Josephine's Tarot'tan selamlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bakalım arkadaşlar. Önce şu Tibet çanımızla bir frekans yayalım, şifalanalım. Boğaz çakramız için özellikle bugün yapacağımız açılıma uygun olacak şekilde hayatımızda o aklımızdaki kişi, hoşlandığımız kişinin bizimle iletişime geçmesi ama güzel aramızdaki duyguları olumlu yöne taşıyacak bir iletişim için bizimle iletişime geçmelerine niyet ediyorum. Şimdi bu ses biraz bakın şunun daha yükseği çıkacak. O yüzden mikrofon, kulaklık ayarlarınızı böyle şey yapabilirsiniz. Kulaklıkla dinliyorsanız biraz kısabilirsiniz. Rahatsız olmayın. Dinlemek istemiyorsanız da ilerletebilirsiniz. Şimdi başlıyorum. Gördünüz mü sondaki nasıl efsaneydi? Bence çok güzeldi. Evet. Bunun aktifleşmesi için ne yapıyoruz arkadaşlar? Yoruma mavi bir emoji koyabilirsiniz. Evet. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün hakkınızda ne düşündü? İşte buna bakacağız. Ve kısa bir açılım olacak ama nasıl diyeyim? Devamı gelecek. Yani farklı farklı açılımlar yapacağım. Bunu aklınızdaki kişi diye genelde yapacağım. Bir sonraki video platonikler için olacak. O da benden hoşlanıyor mu gibi. Bakalım. Hangilerini seçeyim? Daisy'leri seçeyim ya. Evet. Şöyle iki tane destem var. Bakın. Görüyor musunuz? Şunlar dikkat dağıtmasın. Kenara alayım. İki destem var. Birincisi Donald, ikincisi Daisy.
Odaklandığınızı düşünüyorum. Ve birinci desteyle başlıyorum. Daisy şurada dursun. Bugün sizin hakkınızda ne düşündü? Bugün aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşündü? Bugün aklınızdaki kişi hakkınızda neler düşündü? Bir de şuradan alalım. Hiç de kısa bir açılım olmayacakmış. Şu an fark ettim. Desteleri çektikçe çekiyorum. Durduramıyorum kendimi. Oysa ki 8 tane kart alacaktım. Gelin görün ki ne kadar kart aldım şu anda. Evet. Bakalım. Bugün sizin hakkınızda ne düşündü? Bugün diyorum ya, bunu izlediğiniz gün, yani zamansız zamana niyet ettiğim için gün fark etmiyor arkadaşlar. Bugün ya bu kadar olur. Tutkulu arzulu diyecektim ve tutku kartının gelmesi yanında. Görüyor musunuz? Şu kartların güzelliğini, uyumunu görüyor musunuz? Like'ı basıyoruz, abone oluyoruz. Kartların enerjisinden yararlanıyoruz. Bakın, çok tutkuluymuş. Yani sizi görmeyi, sizinle vakit geçirmeyi çok istemiş arkadaşlar. Enerjisini yükseltiyorsunuz onun. Rutin yaptığı işler arasında birden aklına düşüyorsunuz ve dikkati dağılıyor. Yani dikkatini dağıtacak kadar sizi düşünmüş. Onunla bir aile kurmak isterim demiş. Veya varsa zaten bir aileniz, güzel vakitler geçirdiğiniz anları hatırlamış veya hayal etmiş. Ve büyücü kartıyla potansiyel, işte bunları yapabilme enerjisi çok yükselmiş. Şunu da yapalım, bunu da yapacağız. Şunu yapsaydık güzel olurdu gibi gibi. Kendisi aslında biliyor eylem atabilecek olanın kendisi olduğunu. Sizinle bir yolculuk hayal etmiş arkadaşlar. Keşke onunla bir yolculuğa çıksaydım.
Demiş. Bakalım. Hatta belki de planlıyor ve bunu size teklif edecek. Zaten bunu teklif etmeyi de düşünmüş. Yani kafasında bir teklif var size. Bu yüzük evet bir evlilik teklifi olabilir. Bir başlangıç olabilir. Veya varsa zaten bir ilişkiniz bir üst seviyeye getirecek bir teklif olabilir. Bir teklif var kafasında. Bu teklif neyle ilgili? Bu riskli bir teklif. Neyle ilgili? Risk alıp almaması durumuyla ilgili. Bakalım gelmiyor kart. Niye gelmiyor? Neyi söylemek istemiyor? Bilmenizi istemiyor. Karşılıksız aşk, hayal kırıklığı. Ya bak çekine çekine işte. Kartı getirmedi bir türlü. Ne bu biliyor musunuz arkadaşlar? Ben ona açılırsam, ya benim onunla hayallerim var diyor. O benim hayallerimin erkeği, hayallerimin kadını. Tamam mı? Ben onunla bir hayat kurmak istiyorum. O benim evleneceğim, çocuklarımın annesi ya da babası olacak kişi olsun istiyorum. Onunla uzun güzel bir yolculuğumuz olsun istiyorum. Ve dünyayı onunla gezmek istiyorum diyor. Bakın. Ve tutkulu, arzulu, iyi, hoş, güzel. Ben ona teklif etmek istiyorum ama diyor. Zar nedir bu? Risk. Ya karşılıksızsa benim aşkım diyor. Bugün bunları düşünmüş. Ya karşılıksızsa, ya hayal kırıklığı yaşarsam, ya beni reddederse, ben dayanamam diyor. Ben bunu kaldıramam diyor. Bakın hapishane, kendine böyle bir hapishane oluşturmuş. Ve o hapishanenin içinde yaşıyor işte bu duygularla. Kendini kilitlemiş oraya, kapatmış. Bakın mahkeme, bakın hapishane, bakın mahkeme işte. Muhakeme yapıyor. Ben ona layık mıyım diyor. Beni neden seçsin ki diyor. Burada değersizlik, öz değerin olmaması işte ne kadar önemli. Burada bunu görüyoruz arkadaşlar. Öz değer çalışması yapalım. İsteyenler yoruma ne emoji koyun? Öz değer çalışması yapmak isteyenler. Uğur böceği koyun. Bunu yapabilir misiniz benim için? Bir uğur böceği emojisi yorumlara paylaşabilir misiniz? Teşekkür ederim. Şimdi Peki bugün başka ne düşünmüş? Bir yön belirlemem lazım. Artık bir karar vermem lazım diyor. Bu böyle gitmez diyor. Gerçekten bu yıpratıcı bir durum bu arada. Kendine böyle bir hapishane yaratması. Geçmişi geçmişte bırakmalıyım diyor. Geçmişte belki reddedilmiş olabilir. Bunun getirdiği bir travma size olan eylemini engelliyor olabilir. Ama geçmişi geçmişte bırakması gerektiğini de düşünmüş. Çok güzel. Ve bir mahkeme görüyor musunuz? Mahkeme ve mahkeme yan yana geldi. Bakın çok fazla sorgulayan, çok muhakeme yapan bir insan var burada. Adil olmak. Belki bazıları size adil davranmadı geçmişte. Ve şimdi işte bunun muhakemesini yapıyor kendi içinde. Ben ona adil olmadım. Ben ona haksızlık yaptım. Ama şimdi işte öyle yapmamalıydım mı düşünüyor arkadaşlar. Şimdi ona hakkı olanı vermeliyim diyor. İyi, güzel, güzel düşünüyorsun. Bakalım eyleme geçecek misin? Acaba ne yapıyor diyor. Merak ediyor sizi, uzaktan bir kontrol ediyor ama sizin haberiniz bile yok. Yani belki fiziksel bulunduğunuz ortamda geliyor, şöyle bir göz ucuyla bakıyor, gidiyor, siz o sırada işe dalmışsınız. Ya da sizinle ilgili birilerinden haberler alıyor ve gidiyor. Yani sizin etrafınızda dolanıyor ama gelip de ı-ı. Bakın bir yolculuk zaten başta gelmişti aslında. Bugün ilk niyeti bir yolculuk isteği. Onunla romantik bir yolculuk. İşte size bunun için gelmek istiyor. Kafasında buna gelene kadar, yani bununla başladı, bununla bitirene kadar neler neler burada düşündü. İşte şu aradaki şu düşünceleri hop alıp atsak çok güzel olacak. Çünkü çok gereksiz burada kendini yıpratıyor ve size gelişini engelliyor. Asıl kadın, esas kadın diyor. Sizinle bir romantik yolculuk yapmak istiyor ama eylem durumu olmuyor. Neden? Başı bağlı, yaralı diyor. Ben adım atamam. Yani işte geçmişte yaşadıklarından veya şu an işte onun getirdiği korkulardan veya değil ve. Evet. Peki.
Başka bir sebebi var mı adım atamamanın? Daha doğrusu ne sebebi var ya? Bana bir sebep söylesene yani lütfen. Ona neden adım atamıyorsun? Ailem, sorumluluklarım var diyor. Çevremde ailem dediğim insanlar tarafından sarıldım diyor. Bir taşınma sürecindeyim diyor veya birine taşınmada yardım etme sürecindeyim diyor. Sorumluluklar var arkadaşlar. Bu yüzden adım atamazmış. Bu bir bahane mi? Yani yine az önceki kart geldi. Denge. Dengeyi sağlayabilir. Adım atacak mı diyelim? Bu moddan çıkacak mı? Ne zaman şunu yapacak? Neden? Bunu yapmasına sebep olan ne olacak? Bakın yine denge. Şöyle dengeye gelmesi için. Yine denge diyorum da zaten kartı karıştırma. Şöyle ki şu anda adım atacak mı diyorum. Diyor. Yani bir yandan evet. Yani nasıl diyeyim size? Size adım atması demek onun konfor alanından çıkması demek. O şu anda oldukça konforlu, rahat. Sizi düşündüğünde yine şu gülümseyen ifade ama size adım atmak dendiğinde işte şu ifade arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Peki yine devam ediyorum. Adım atacak mısın diyorum. Ukala bir tavır. Şu surat ifadesi zaten sinir olduğum bir ifade. Görüyor musunuz? Her şeyi anlatıyor. Ben olduğum yerde duruyorum diyor. Kral olan benim diyor. O gelsin diyor. O gelsin diyor. Ben ona her şeyimi sunarım diyor. Her şeyimi veririm diyor. Onu kraliçem de yaparım diyor. Başımın tacı olur ama o gelsin diyor. Oturuyor. Bakın oturuyor. Oturan boğa. Peki. Sonra bir anda ama kral değil de şövalye olarak yani bir düşük seviye böyle size harıl harıl, yani harıl harıl mı denir ona? Paldır küldür mü denir? Bir koştura koştura dört nala geliyor. Niye geliyorsun diyorum peki. Ne oldu da sen oturuyordun da birden atına bindin de koşuyorsun günler içinde size bir haber mesajla gelecek, iletişime geçecek. Neden?
Diyor çok önemli bir haber duydum diyor. Veya ben çok önemli bir karar verdim diyor. Ve ona bunu söyleyeceğim diyor. Artık ben bir seçim yaptım. Bir yenilik hayatımda ve ona bunu sunacağım. Ya da yani evet, Aziz ve Azize geldi. Burada şöyle bir şey söyleyeceğim. İki seçenek var. Bakayım video devam ediyor mu? Ediyor. Önemli bakın. Birincisi, o iş değiştirecekse yurt dışına gidebilir veya bulunduğu konumdan uzağa gidebilir veya konum olarak onu gerçekten yükseltecek bir iş olacak. Kariyeri anlamında önemli bir şey olacak. Diyecek ki benimle gelir misin? Size bunun için işte gelecek. Benimle gelir misin? Yani benimle evlenir misin ve benimle bir hayat kurar mısın? İşte gelenekselce burada böyle çıktı. İkinci seçenek, sizin sessizliğinizden dolayı korkacak. Siz hayatınıza birini mi aldınız? Sizin hayatınızda gerçekten artık bir şey mi oluyor başka birileriyle? İşte bunu duyup da koştura koştura gelecek olabilir. Bu da bir ihtimaldi. Ay yoruldum. Yalan yok. Güzeldi ama yordu. Bir dakika, kartları nereye koydum ben? Ha, şurada. Şimdi geleceğiz diğer kartlara. Şunları karıştırmam lazım. İkinci desteği seçenlere geleceğiz. Ama önce aşağıda bir tane kart düşürdüm. Onu almam lazım arkadaşlar. Sizden bir saniyecik rica edeceğim. Şöyle. Aldım. Daisy'yi seçenler, açılıma hoş geldiniz. Bakalım arkadaşlar. Bu kartları ne ara aldım ben ya? Bunları da mı almıştım ki? Yo. Aldım mı? Aldım, doğru. Şöyle kartları hop. Benim kartlarım da yakında çıkıyor. Çok heyecanlıyım. Bakalım. Şöyle.
Arkadaşlar, sevgili ikinci deste, Daisy'yi seçenler. Bakalım sizin aklınızdaki kişi bugün sizin hakkınızda ne düşünmüş? Biraz telaşı, aceleci bir insan mı bu? Ya da bugün böyle bir şeyleri telaş telaşlı yapmış. Koşturması varmış. Kendini çok beğenen birisi. Ama şey anlamında ukalalık falan değil. Hani bu bayağı erkek kadın fark etmez. Aklınızdaki kişi böyle aynada kendine saatlerce bakabilecek, böyle dış, böyle yüzüne çok önem veren, çok beğenen birisi. Güzel bir şey yani insanın kendini sevmesi. Misal ben. O şu an tarif ettiğim kişi benim yani. Ama yok yani bu <laughs> desteği seçenler de. Öyle. Bugün sizinle ilgili ne düşünmüş? Bugün sizinle ilgili ne düşünmüş? Bakalım. Şunu da alalım. Çık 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 çık. Şunu yapabilecek miyiz? Evet, bugün sizinle ilgili ne düşünmüş? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Bakalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Bitti. Aa, şimdi hatırladım. Bunlar yoktu. Şunlardan ikişer tane almıştım. Böyle mi kabul etsek? Ne yapsak? Böyle kabul edelim hadi, tamam. Çünkü şunlardan aldım mı hatırlamıyorum. Tüh ya. Aldım mı ya? Almadım biliyor musunuz? Aldım mı? Almadım sanki. Neyse. İki tane şunlar yerine bir bir sayalım. Bugün hayatında sizinle ilgili bir karar almış arkadaşlar. Neyle ilgili bir karar bakalım. Bir arabayla birlikte bakın ya, kartlarıma aşığım arkadaş. Şu uyumu nerede bulabilirsiniz Allah aşkına? Başka nerede gördünüz? Şu güzelliği, şu uyumu yön belirlemek diyorum. Araba kartıyla yön belirliyor. Yani size baya baya yönünü, odağını çevirmiş bugün. Demiş ki ben ona şu niyetle yol alacağım, eylemde bulunacağım.
Ve ne geldi? Evlilik kartı geldi arkadaşlar. Evlilik teklifi için, evliliğe dair ciddi konuşmalar için, adımlar için ona doğru yol alıyorum diyor. Burada ne geldi? Ay, tutku geldi. Birinci destemizin de ilk kartı tutkuydu arkadaşlar. Oldukça tutkulu. Sizinle ilgili hisleri, düşünceleri bugün bu şekildeymiş. Devam edelim. Başka ne düşünmüş? Romantik hisler. Beraber geçireceğiniz romantik vakitler, aşk kartları kullanımı geldi. Şimdi bunu yerine bakalım. Bugün sizinle ilgili ne düşünmüş? Gerçek aşkım benim o demiş arkadaşlar. İyi bir hanımefendi, iyi bir beyefendi demiş sizin için. Ve burada evet. Yani o çok iyi birisi. Etrafındaki herkese de iyilik yapıyor. Ve onun en çok sevdiğim yönlerinden biri bu demiş. Bugün bu yönünüzü düşünmüş. Belki bugün